Mahkum olursam hayatım son. Hadi oradan.
Tweet'i yönetmenim sanırım hazırlamıştı.
Hadi oradan. Bir oku, bir oku bakayım şu palavrayı bir.
Efendim Rezzan Epözdemir diyor ki sosyal medya eliyle ve yalancı tanıkla bana bu kumpası kuranlar benim cezaevinde çürümem ve yaşanan bir ölüye dönmem için hasmane tavırlarla ve gayri ahlaki bir şekilde sosyal medyada Can ve Ciner Holding soruşturması ile beni ilişkilendirmeye çalışıyorlar.
Dur. Bir de benim bugün çok ilginç bir deney dediğim bir kişinin daha tweet'i var. Orada diyor ki bir girin. Benim bir tweetime girerseniz, dur bakayım ben orada da bir saniye. Bakın diyor ki bunlar böyle. Hayatıma son vereceğim. Rezzan Epözdemir. Bak iddia ediyorum. Hayatına son versin, bir daha beni bu ekranlara görmezsiniz.
Ay demeyin öyle.
Bak o kadar iddialıyım. Bunda intihar edecek yürek falan yok. Tamam mı? Öyle bir değil. Yalancı, palavracı. Herkesin bildiği adam ya. İntihar edeceğim. Edebiyata bak. Herkes güldü zaten. Kimse de itibar etmedi. Bak. Ben o, o tweet'i göstereyim sana. Şeyi atayım arkadaşlarımıza.
Hemen bir arkadaşımıza atarsak hemen şey yapalım ya da bana gönderin, ben göndereyim.
Heh, Atalay Demirbaş'ın paylaşımı.
Evet, Atalay Demirolan.
Atalay Demirbaş.
Hı hı. Hazırlıyor şu an.
Bunu hemen sevgili Norveç görünümlü yönetmenimize bir göndereyim.
Hemen arkadaşlarımız hazırlayacak. Onu konuşalım. <laughs> Pelin bu arada sana söylüyor Norveç görünümlü diyerek. Rasim Bey'in biliyorsunuz Norveç e, sevdası var.
Özel şeyimdir.
Aza, özellikle çok fazla bahsediyor yayınlarımızdan.
Norveç çok güzel coğrafyadır ama. Yani çok, çok güzel bir coğrafyadır. Bizim sevgili yönetmenimiz Pelin Hanım da böyle Oslo Üniversitesi Sinema Televizyon <laughs> bölümü mezunu gibidir.
Şurası.
Şimdi bakın ha, intihar edeceğim. Ya ederse ben diyorum ama ne lidere ne başka bir yere çıkmam. Yalan ya. Yalan. Diyor ki neymiş Can ve Ciner. Yahu Rezzan. Bak içeride de izliyordur, televizyonları var. Yahu sen Kenan Tekdağ'la Zeki Alasya Metin Akpınar gibiydin ya. Ya alaka şuna neye benziyor biliyor musun? Şimdi ben şerefsiz bir insanım.
Demeyin.
Allah korusun diyelim bu, bu, bu kanalın patronunun başına bir şey geliyor. Asla öyle bir şey olmaz. Ender Bey'i hayatımda görmedim. Ender Alkoçlar kim tanımıyorum. Sen ne dersin? Ay ne şerefsiz adammış dersin. Değil mi?
Evet.
Ulan dersin ya. Bu kadar mı korkak?
E hani burada çay kahve içiyordunuz derim.
Bu kadar. Ama işte bunlar böyle. Bunların hepsi birbirini satar. Arkadan bıçaklar. Burada resmi ideoloji kahpelik, kancıklık. Resmi ideoloji bunların arasında namertlik. Yok alakam yok. Ya kardeşim aynı masada oturuyordunuz. Rezan'ıyla, Kenan Tekdağ'ıyla, ismini vermeyeceğim bir baş danışmanla, ismini vermeyeceğim bir eski baş danışmanla beraber oturuyordunuz. Kardeşim siz beraberdiniz ya. Beraberdiniz. Yine bir yakında tutuklanacak bir gazeteci. O da orada. Tezgah.